Herkese merhaba. YÖKDİL paragraf sorularını yapacağız şimdi. YÖKDİL paragraf sorularında nasıl bir yol izlememiz gerektiğini soruları çözerken anlatacağım. Hadi başlayalım.
Hazır mısınız? Başlıyoruz. Konumuz oral hygiene, ağız sağlığı. Ve sorumuzda the text is mainly about, parçanın ne olduğunu, ne hakkında olduğunu soruyor. Dolayısıyla mecburuz bütün parçayı okuyacağız bunu bulabilmek için. Oral hygiene is a self-care method for maintaining the health of the teeth, gums and mouth. Bir tanım yaptı. Ağız sağlığı nedir? Dişlerin, damağın ve ağzın korunmasıdır. Yani bir self-care, yani kendi kendine e, bakımla olan bir yöntemdir diye açıklamış. Oral healthcare providers recommend brushing the teeth at least twice daily and flossing or using an interdental device to clean between the teeth once daily. Bakın ağız sağlığı e, tedarikçileri, sağlayıcıları ne diyorlar? Dişlerini en az iki kere fırçala bir günde. Sonra diş ipleriyle temizle. Böyle e, dişler arası bir takım cihazları temizleyecek bir şeyle bir e, cihaz kullan, dişlerin arasını temizle günlük olarak. Bunları tavsiye ediyor. People who snack throughout the day should brush more frequently to clear food to clear away food debris and bacteria that accumulate after eating. Böyle gün boyu atıştıran insanlar, yani ben oluyorum bu durumda bu. Dişlerini daha sık fırçalamaları lazım. Bu da ben <laughs> oluyorum. Niçin? To clear away food debris. Bu debris dediğimiz e, sözlük anlamına baktığınız zaman enkaz demek böyle. Ağızda kalan, dişlerin arasında kalan artıklar. Yani buradaki e, şeyde periodontal bağlamda böyle bakıyoruz. Ve başkaları neyi temizleyecek? Bakterileri temizleyecek. Bu bakteriler de ne yapıyor? Yemekten sonra akümüle ediyor, toplanıyor. Yani bunu ağızda biriken, toplanan bu artıkları, bakterileri temizlemek için daha sık dişlerini temizlemesi lazım bu insanların. Yani benim gibi insanların. Appropriate oral hygiene helps maintain the health of the teeth, gums and other structures of the mouth and also reduces the risk of infection in people who have tongue, lip or other oral piercing. Şimdi bakalım, cümle uzun geldi bana. Bu uygun ağız sağlığı neye yarıyor? Dişlerin sağlığının korunmasına yarıyor. Damağın ve de ağızdaki diğer yapıların. Aynı zamanda enfeksiyon riskini azaltıyor. Kimdeki enfeksiyon riskleri? Böyle şeyinde, dilinde, dudağında ve diğer ağzındaki piercingleri olan insanlarda da enfeksiyon riskini azaltıyor. Burada konudan bağımsız olarak, hatta bağımlı olarak diyebiliriz. Bunun telaffuzuna bir vurgu yapmak istiyorum. Bu tang diye okunuyor. Şöyle tang, hangisi bir yere vurdum, böyle metale vurdum, böyle tang diye ses çıkar ya, öyle. Tongue değil. Bir de bununla çok böyle benzer bir şekilde karıştırılan, konudan çok az sapıyorum ama döneceğim hemen. Cami anlamına gelen kelime de mosque. O kadar. Mosque. Böyle kue falan yok sonunda. Aynı şekilde dilde de tongue diyoruz. Tamam, böyle G ile bitiyor böyle. O kadar. Tamam. Bunlara dikkat edeceğiz. <laughs> Böyle şey gibi oldu. Ağız sağlığı öğütleri veren bir şey gibi oldu. Ee, ne derler? Uzman gibi konuştum. Tooth decay, yani diş çürümesi, gum disease develop more rapidly in people who have diminished saliva production and have diabetes or who smoke. Şimdi diş çürümesi ve ağız sağlığında iyi, damak, damağında rahatsızlık olanlar, bu e, hani salya üretimi azalanlar, işte diyabeti olanlar veya sigara içenlerde daha fazla olduğunu söylüyor. Further preventive care measures include regular visits to the dentist and dental hygienist for cleaning and examination to detect oral health problems such as gingivitis, periodontal disease and oral cancer. Böyle daha ileri önleyici metotlar da nelerdir? Bunlar diş hekimine gitmektir. Ağız sağlığı hijyeni için, temizlik ve muayene için diş hekimine gitmektir. Başka neler var? Ne için yapılıyor bunlar? E, ağız sağlığı sorunları var mı yok mu? Onların muayenesini yapılması için, yani onları tespit etmek için. Bu ağız sağlığı sorunları ile ilgili kastedilen gingivitis dediğimiz diş eti iltihabı. Periodontal disease, periodontal disease, bununla ilgili söyleyeceğim bir şey yok. E, bir de ağız kanseri ile ilgili bir şeyler için bunlar daha fazla e, bir önlem olarak, preventive care olarak, önleyici tedbir olarak alınabilir diyor. Bunlar vardır diyor. Şimdi parça ne ile ilgili? Çıktı ortaya değil mi artık? The text is mainly about why people tend to neglect keeping their teeth clean. İnsanlar neden dişlerini temiz tutmayı ihmal ediyorlar diyor. Neglect ve ignore not aldınız değil mi? Bu böyle bir şey demediğini pekala biliyorsunuz. The relationship between eating snacks and oral hygiene. Yani e, snack, atıştırmalık yemekle ağız sağlığı arasındaki ilişki. Evet, bunlar geçiyor ama bu parça temel itibariyle bununla ilgili değil. The methods used by dentists to ensure oral hygiene. Diş hekimleri tarafından ağız sağlığını e, sağlamak için kullanılan metotlar tek başına bu da değildi. The harmful effects of snacking throughout the day. Gün boyu yenen atıştırmalıkların zararlı etkileri, bu da değildi. Throughout, during diye çevirebiliriz. Yani gün boyu, gün esnasında anlamında. Son olarak da things that we should do to ensure oral hygiene. Ağız sağlığını sağlamak için yapmamız gerekenler. Evet, yapmamız gerekenler nelerdi? Bu parça temel itibariyle bununla ilgili. Sıradaki sorumuz gelsin. We understand from the text that, parçadan anladığımız kadarıyla A'ya baktım. A periodontal disease are more common in children than adults. Böyle yetişkinlerden ziyade çocuklarda daha fazla yaygın diyor. Böyle bir şey demedi. People with the habit of snacking have a higher risk of tooth decay. Böyle atıştırma yapan insanların daha fazla diş çürüme ihtimali var. Var mı? Var. Bunu net olarak söylemişti zaten. Hatta bulalım, gösterelim şöyle. Neredeydi? Reduces the risk of infection.
Yani şurada people who snack, gün boyu atıştıranlar dişlerini daha fazla fırçalaması lazım diye diyor. Buradan da bunu çıkartıyoruz. Yani daha fazla fırçalaması gerektiğine göre demek ki daha büyük bir risk grubunda olduğunu anlayabiliyoruz. C'ye baktım. Snacks must never be consumed in order to have a clean mouth. Yani temiz bir diş ağız için atıştırma asla tüketilmemeli. Böyle bir şey yok. Allah'tan <laughs> yok. Diabetes can surprisingly help people maintain oral hygiene. Bu diyabet dediğimiz insanlara yani bir ağız sağlığını sürdürme anlamında e, şey olabilir, yardımcı olabilir diyor. Şaşırtıcı bir şekilde yardımcı olabilir diyor. Hayır, asla böyle bir şey yoktu. Olumsuz taraflarından bahsetmişti. Gum disease develops more rapidly in people with diabetes than in those who smoke. Bu ağız sağlığı ile ilgili, damakla ilgili bir takım rahatsızlıklar böyle diyabeti olan insanlarda e, sigara içen insanlara göre daha hızlı gelişir diyor. Biri diğerinden daha hızlı gelişir demiyor. Hep risk grubunu e, eşit olarak söylemiş orada. Dolayısıyla bu da değil. Geldik son sorumuza. It can be understood from the text that, parçadan anladığımız kadarıyla, oral healthcare products usually fail to remove food debris. Bu ağız sağlığı ürünleri bu ağızdaki biriken ve artıkları şey yapmada, ortadan kaldırmada yetersiz, yapamıyor diyor. Böyle bir şey demiyor. Yetiyor zaten, bunu söylüyor, bunu kullanın diyor. Eating snacks throughout the day is worse than smoking. Gün boyu atıştırmak sigara içmekten daha kötüdür. Şu kötüdür, bundan daha iyidir, kötüdür dememiş. Çizdik. The level of saliva production is related to oral health. Böyle ağızdaki salya üretiminin düzeyinin ağız sağlığıyla ilişkili olduğunu söylüyor. Evet, bunu söylemişti. İşaretleyelim ve gösterelim yerine. Buradaki görüyorsunuz bu diş çürümesi, ağız sağlığı bu e, salya üretimi azalanlarda daha fazla ortaya çıkıyor. Demek ki ağız sağlığı ilişkili. Buradan bunu anlamış oluyoruz. D şıkkında people with tongue, evet tongue, lip, oral piercings will be infected at some point. Böyle dilinde, dudağında ve ağızda veya piercing olanlar böyle günün birinde mutlaka bir enfekte olacaktır diyor. Hayır, dikkat etsinler diyor. Ya da daha fazla işte ağız bakımı yapsınlar diyor. E şıkkında da bacteria that accumulate after eating cause diabetes and other risks. Bu yemekten sonra şey toplanan bakteriler diyabete ve diğer risklere sebep oluyor diyor. Böyle bir şey demedi. Evet, paragrafımızı tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz, böyle anlatım, sunum hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Bizim bilinirlik ve tanınırlık için bunlar önemli oluyor. Şimdiden teşekkür ederim.